Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün arkadaşlarınıza kağıt bardakla yapabileceğiniz üç tane şaka göstereceğiz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Arkadaşlar birinci şaka için gerekli olan şey tabii ki bir kağıt bardak. Biz içine su doldurmuştuk ve daha sonra buzlukta beklettik. Yaklaşık bir zaten üç dört saat sonra bu buz halini alıyor şu şekilde.
Evet.
Yapacağımız şey çok basit. Şimdi bu buzu e, şimdi maket bıçağıyla kağıt bardağın altını şöyle şu kağıt kısmını biraz deleceğiz. Şu kadar bizim için yeterli olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buz şu an düşmüyor aşağı tabii ki.
Hmm.
Bunun üzerine artık su, kola, ne isterse içecek gaz koyabilirsiniz.
Gazoz ne istiyorsanız koyun.
Hatta koyalım biz böyle. Şöyle doldurduk. Gördüğünüz gibi şu an bardakta hiçbir şey yukarıdan belli olmuyor.
Oh my god.
Yani bir sıkıntı var mı sence bardakta? Yok, duruyor.
Hiç. Sıfır.
Ama arkadaşımız içmeye başlayınca buz zaten eriyecek bir yerden sonra ve bütün artık oda, masa,
Acaba şey falan nasıl olur? Çay may falan eklesek.
bilmiyorum. Bilmiyorum. Denemek lazım belki ama gördüğünüz gibi şu an daha bir sıkıntı yok. Aşağıda bir sıkıntı olmadı ama buz eridikçe her taraf artık yukarıdaki içecek neyse onunla beraber suyla karışıp olacak. Arkadaşınız bayağı sinir olacak. Böyle bir şey.
Yarışma yarışma da yapabiliriz aslında Melih biz bununla.
Deneriz, onu deneriz Fırat. Hemen geçelim mi?
Değil mi? Geçelim hadi diğerine.
Sıra geldi ikinci şaka. İkinci şakada daha fazla kağıt bardak gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim önümüzde şu an toplam altı tane kağıt bardak var. Siz bu şakayı kaç tane bardak isterseniz yapabilirsiniz. Tabii ki en az beş altı olması gerekiyor.
Aynen. Altıyı bence ne geçsin ne de altında olsun.
Evet, altı.
Altı idealdir yani.
Fırat'ın sayısı, rakamı altı.
Altı.
Biz bunları biraz kola dolduracağız. Şöyle ben hızlı hızlı biraz kola doldurayım şöyle. Biraz daha dökeyim hatta şöyle. Hepsine kola dolduracağız. Zaten bunda biraz vardı. Ve şimdi arkadaşlar e, diyelim ki diyelim ki bir arkadaş grubundayız.
Şimdi diyelim biz öğrenci evindeyiz. Evet.
Diyoruz ki beyler kola var ya, ben tezgah bıraktım, alırsınız tezgahtan.
Oo Melih hemen geliyorum kardeşim hemen. Dedi.
Ve evet yani çünkü arkadaşlar bu bardakların hepsi birbirine misinayla bağlı.
<laughs>
Şunu çektiği zaman bunlar gelecek.
Misinayla bağlı.
İyi bağlarsanız tabii hepsi gelir. Şu an Fırat'ta iki tane geldi ama iyi bağlarsanız evet, kötü bir kötü şaka ya bu.
Ama bence de bu da gayet yeten bir durum yani ya. <laughs> Güzel eşek şakasıymış ha.
Bayağı kötü şaka. Arkadaşın üzülür yani. Üzülür.
Efsaneymiş ya. Ver de silelim hadi.
Aynen.
Sıra geldi üçüncü ve son şakamıza. Bu da arkadaşlar raptiye ile bardak kenarını delerek arkadaşınıza büyük bir şaka yapabilirsiniz. Nasıl oluyor? Hemen bunu göstereyim. Sonra zaten uygulamalı da göstereceğim. Şu uç taraflarından şöyle küçük küçük.
Raptiye olur, iğne olur. Yani küçük delik yaratabilecek herhangi.
Aynen ben evet. Ben raptiye ile şöyle
Fırat'ın raptiyeli imtihanı.
tabi tabi bardağı da kırmaya da çalışmıyorum.
Ba- bardağı evet.
Senin el işi biraz zayıftı değil mi küçükken? Evet, bu şekilde bardağın farklı yerlerinden delikler oluşturuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ee, bir bırak istiyorsan zaten şu bardağı deforme ettin <laughs> evet ama çok belli olmuyor yani bardağı bıraktığın zaman dışından.
Yani şöyle, evet.
Evet.
Bakayım.
Yok, belli olmuyor.
Aa, aynen aynen.
Buradan belli olmuyor en azından. Yani şuradan baktığın zaman hiç belli olmuyor. Ben şu an görmüyorum. Bir de içten gösterelim. Ya ışık bu şekilde bakarsa tabii gözüküyor ama kimse zaten bu şekilde bakmayacağı için bir de içine...
Ya muhtemelen iç, içinde de içecek olacağı için atlayacaklar yani direkt.
Evet. Aynen. Hatta bu sefer tekrar bir kola bak dökelim. Bakalım. Şöyle. Çok da dökmeyeyim. Ben bir içeyim şunu.
Ah.
Ha?
Melih kardeşim, sana kola doldurdum. Buz gibi içer misin?
Lor lor lor. <laughs> İçeyim abi şöyle.
<laughs> İyiymiş ya.
Alttan. Arkadaşlar şu alttan böyle ben içtikçe böyle bıyığıma, ağzıma sürekli geliyor.
<laughs>
İşin kötüsü sinir bozucu şekilde geliyor. Yani çok da gelmiyor ama geliyor.
Evet.
Yani o o daha kötü zaten yani.
Asıl muhabbeti de o zaten yani.
Böyle kom, kom, komple gelse hani bir şey olursun ama bu gerçekten çok sinir bozucu yani.
Kıl edici.
Evet arkadaşlar, bugün size kağıt bardakla yapabileceğiniz toplam üç tane şaka gösterdik. Umarız beğenmişsinizdir. Kullanırsanız arkadaşlarınızı sinir edip bizi hatırlarsınız. Bu arada tam buradaki linki tıklayarak çile çekme yarışması adlı bir yarışma yaptık. Çok eğlenceli oldu. Balon, çek, balon şişirdik, çile çektik. Tam bunu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.